Ya onlar da ben bendim. Onlar benim uzaktan akrabam.
Abi komple karıştır.
Satışımızdı. Yani onu e, daha evvel yaptık. Belediyede onu memnunuz. E, bayağı bir kırk elli tona yakın sucuk hazırlığımız var. Bu zamana kadar e, ki festivallerden daha fazla katılım bekliyoruz bu sene. Şu andan itibaren başladık hazırlıklarımıza. Gelen tüm misafirlerimizi ağırlamak için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. yüz yıllık bir formül, dededen kalan bir mirastır bu bize. Kaliteli ve lezzetlidir. Sucuğumuzun en büyük özelliği kaliteli ve lezzetli olmasıdır. Doğal ve fermente sucuktur. Tekniği işte eskiden kalma teknolojinin olmadığı dönemlerde şimdi teknolojiyi kullanıyoruz. Teknolojiyi uyarlayarak yani bunu biz hazırlıyoruz. Eskiden tabii tonaj üretim kapasitesi azdı. Şimdi her ne kadar olsa da çok olduğu için e, teknolojiyi kullanıyoruz. Teknolojiyi kullanarak yani dövme sucuğu kaliteli ve lezzetli bugüne taşıdık.
Tabii ki bu pandemiden dolayı bizim, sizin de bildiğiniz gibi bir ara vermiştik. Sağlıkçılara yakmıştık. Ondan sonra e, Elazığ'da depremzedelere yakmıştık. Geçen sene çok şükür yeniden e, ilçemizde yaptık. Geçen sene tabii ki sizin de gördüğünüz gibi bir altı ton üzerinde bir sucuk dağıtımı yapmıştık. iki yüz bin üzerinde ziyaretçimiz, misafirlerimiz vardı. İnşallah bu seneki hedefimiz üç yüz elli dört yüz bin kişiye ağırlamak. Tabii ki bunun oranda da sucuğumuzun artması. Herhalde bu senede biz sekiz ton civarında bir sucuk dağıtımı yapacağız.
Abi yarın camı.